Bakanım size.
Alo?
Sayın Bakanım, bir dakika önümü şey yapayım. Efendim benim. Evet. Ee, dediğiniz köydeyim beyefendi. İstihbaratımız tamamen doğru efendim. Evet. Yani burada kırk beş kişi maalesef katledilmiş beyefendi.
Hangi köymüş bu?
E, köyün adı yok efendim.
Ne demek köyün adı yok?
Çünkü e, hükümetler orada bir köy olduğunu fark etmemişler. Dolayısıyla ilgi de göstermemişler. Bu yüzden köyün adı yok.
Allah Allah. Köyün muhtarını bağlayın, onunla görüşeyim.
Muhtar da yok efendim.
Nasıl yani, vefat mı etmiş?
Efendim burada seçim falan yapılmamış. Çünkü burayla hükümetler hiç ilgilenmemiş.
O halde okulun öğretmenini bağlayın, onunla görüşeyim.
Efendim okul mokul yok ki öğretmen olsun. Hükümetler bu köyü hiç fark etmemiş.
E, sağlık ocağına git, doktorla görüşeyim.
Köyde doktor moktor da yok.
Evladım, okuması yazması olan birini bağlayın bana.
Okuması yazması olan biri de yok.
Nasıl olur ya? Bunun bir sorumlusu, bir sebebi olması lazım.
Efendim ben galiba sorumluyu buldum. Hani çocukken bize okullarda öğretirlerdi, bir şarkı vardı. Ee, hani orada bir köy var uzakta. Gezmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür. La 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 la. Sorumlu budur efendim.
Yahu şarkı söylemenin sırası mı şimdi?
Orada bir köy var uzakta. Sayın Bakanım, köy niye uzakta olsun ki? Türkiye sınırları içinde olan bir köy uzak olur mu? Gezmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdür. Olur mu Sayın Bakanım? Gezmediğimiz, görmediğimiz, ilgilenmediğimiz bir köy bizim olabilir mi?
Değildir, niye olsun ki?
Suçlu işte bu şarkı. Sınırlarımız dahilinde hiçbir köy, hiçbir yer uzak olmamalı. Gezmesek de görmesek de o köy bizim olur mu? Durum budur Sayın Bakanım. Çocuklar, şu gezmesek de görmesek de şarkısını biliyor musunuz?
Biliyoruz.
Söyleyin bakayım.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim
Köyü.
Bu şarkıyı biliyor musunuz?
Gezmesek de.
Görmesek de o köy bizim köyümüzdür.
Biliyoruz. Orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, görmesek de, o köy bizim köyümüzdür. La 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 la.
Tamam, tamam kesin. Olmaz. Uzak diye düşündüğümüz bir köy bizim olamaz. Gezmesek de görmesek de. Ulan gezmediğin, ilgilenmediğin bir köy nasıl senin olur?
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım. İşte olursa da böyle olur. Ya.